Genel izleyici için uygundur.
Tercih zamanından merhaba. Dünya değişti. E, tercihler tabii ki çok değişiyor. Sosyal olarak çok bambaşka bir döneme girdik. Ekonomi çok farklı. Artık fikirlerin, zekanın, yazılımın, algoritmanın, kodlamanın dışında aslında çok iyi bir planlama, hem bir kariyer planlaması hem de geleceğe dair karar almada çeviklik, hız, akıl, mantık ve dayanıklılık gerekiyor. Belki de çocuklarımızı yönlendirecek en önemli şey eğitim alırken mutlu olmalarını sağlayabilmek. O eğitimi aldıktan sonra, meslekler edindikten sonra mutlu birer birey olarak üretim yapabilmelerini sağlayabilmek. Anadolu bu açıdan üniversitelerin olanakları bakımından bence çok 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 başarılı bir performans sergilemeye başladı. Bugün e, Amasya Üniversitesi konuğum. Amasya benim çok hayranlık duyarak gittiğim ve her seferinde büyük keyif aldığım bir şehir. Ee, Amasya Üniversitesi'nin rektörü e, Profesör Doktor Ahmet Hakkı Turabi bugün konuğum, yayın konuğum. Hocam şimdi biz hep konuşuyoruz, hep deriz ya Anadolu'daki üniversitelerin acaba imkanları kısıtlı mıdır diye. Velilerin kafasında, öğrencilerin kafasında Anadolu ilinde yaşamanın zorlukları hemen akla gelir. İşte e, teknolojik imkanların kısıtlı olduğundan ben şöyle görmüyorum. Ben özellikle Anadolu'daki üniversitelerin çok ciddi bir atılım içinde olduğunu sevinerek gözlemliyorum. Ee, nedir üniversitedeki durum? Amasya Üniversitesi'nden bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle Cem Bey, Tercih Zamanı programına Amasya Üniversitesi'ne de yer verdiğiniz için öncelikle te- teşekkür ederiz. Ee, Amasya, Orta Anadolu'da, Orta Karadeniz'de e, malumunuz sekiz bin beş yüz yıllık bir tarihe, tarihi geçmişe sahip on dört ayrı uygarlığı medeniyet kurduğu bir şehirdir.
İnanılmaz bir yer. Her gittiğimde çok etkilenirim gerçekten. Hele bir öğrencinin Amasya gibi bir şehirde eğitim alması ve oradaki tarihin içini soluması, o tarihte solumasının kendisinin bir eğitim olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle efendim. Zaten sizin gibi düşünen padişahlarımız da evlatlarını Amasya'ya on yedi tane evladını şehzade olarak göndermiş. Ve şehzadelerimizle birlikte, ki bunlardan yedi tanesi padişah da olmuştur. Şehzadelerimizle birlikte onların e, matematik hocaları, e, dini ilimler hocaları, sanat hocaları, e, zanaat hocaları da Amasya'ya gelmiş. Sadece şehzadeleri değil, aynı zamanda Amasya'nın evlatlarına da bu eğitimleri vermişlerdir. Bundan dolayı hem medreselerimizle, hem sanatımızla, hem ilmimizle zaten tarihe mühür vurmuş bir şehiriz. Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın YÖK Başkanımız Profesör Doktor Erol Özvar Hocam'ın özellikle Anadolu üniversitelerine verdikleri emekler ve önem çerçevesinde bizim bu anlamda hiçbir eksiğimiz yoktur. Ee, devlet üniversiteleri açısından büyük bir destek alıyoruz. Ee, bu anlamda e, gerek teknolojik olarak, gerek laboratuvar olarak, gerek akademisyenler olarak ciddi anlamda bir atılım halindeyiz. Ee, pek yakında Amasya başta olmak üzere Anadolu Üniversiteleri zaten merkezi şehir üniversiteleriyle artık e, projeler açısından yarışır bir halde.
Hı, hı.
Ki puanlar açısından da aralarında çok fark kalmayacak yakında.
Hocam bir de e, ben şimdi üniversitelere baktığım zaman eğitim tabii ki akademik olarak e, iyi bir kadroya sahip olması gerekir, imkanlarının çok geniş olması gerekir.
Evet.
Ama eğitim olarak ben şimdi yeni dünyanın dinamiklerine baktığım zaman öğrencilerin özellikle kişisel becerilerini, yeteneklerini ortaya çıkaracak, yaratıcı zekayı ortaya çıkaracak mesela sosyal kulüplerin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. E, hayatın küçük bir prototipi gibi oradaki ilişkileri, kurduğu dostluklar, e, yanlış ve doğru arasında karar alma gücü, bütün bunlar sosyal kulüpler sayesinde oluyor.
Kesinlikle.
Bu açıdan baktığımızda ne tür olanaklar sağlıyor üniversite?
Tam da doğru adres Amasya Üniversitesi, bilhassa özellikle on bir aydır ben görevdeyim. Kurduğumuz yetmiş yedi tane kulüple yaklaşık on bir ayda dört yüz on iki faaliyet yaptı. Hem bilimsel, yani hem akademik, hem sanat, hem sporla ilgili, hem gezi programlarıyla ilgili dört yüz on iki tane net program gerçekleştirdi. Biz öğrencilerimize kulüpler üzerinden büyük imkanlar sağlıyoruz. Aynı zamanda kulüpler üzerinde sağladığımız imkanlarla ve onlara edindirdiğimiz donanımı aynı zamanda sosyal transkript dediğimiz bir belgemiz var. Onlara mezuniyetle beraber bu sosyal transkript veriyoruz. Yani dağcılık, spor, folklor, müzik, e, akademik çalışmalarla ilgili yaptığı bütün her şey burada puanlanıyor. Aldığı beceriler, aldığı eğitimler bu sosyal transkripte yazılıyor ve özellikle e, bizim mezun olduktan sonra mezunlarla iletişim programımız var. Bu iletişimde hiç koparmıyoruz ve onlardan müthiş dönüşler alıyoruz. Yani bu kulüp faaliyetlerinde vasıtasıyla edindikleri donanımlarının iş bulma hususunda veya girdikleri işlerde çok kendilerini farklı, mümtaz bir yere getirdiklerini ifade ediyorlar. Bunun için de bize hep geri e, güzel dönüşler geliyor ve biz de bunu e, artırmak, hatta bazen sayıları değil de yani kemiyeti değil de keyfiyeti, kaliteyi daha artırma yoluna gidiyoruz. Yakında iletişim fakültemiz yok ama <clears throat> stüdyolarımız var mesela. Orada sizler gibi özellikle mümtaz şahsiyetleri getirerek öğrencilerimizi iletişim açısından da, basın, medya açısından da geliştirmeye çalışıyoruz.
Tabii öğrencinin gelişmesi demek yani hangi konuda eğitim alıyorsa olursa olsun, hangi bölümde okuyor olursa olsun genel olarak dünyayı algılaması, bilmesi için hem sosyal becerilerinin hem analitik düşünce yeteneğinin, yani iyi bir film izleyicisi olacak, iyi bir kitap okuyucusu olacak, e, dünyayı algılamak için belli bir e, işte siyasi, ekonomik, sosyal her türlü açıdan kafayı çalıştıracak bir e, bakış açısına sahip olması, kafa formasyonuna sahip olması lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Mesela dijital medya sayesinde dünya küçücük bir köy artık ya.
Evet, evet.
E, çocuklar da yurt dışına gidiyorlar, artık sosyal medyadan gördükleri imkanları yaşayarak öğrenme isteğindeler. Erasmus projeleri, programları var mesela.
Evet.
Bu açıdan baktığımızda Anadolu'da okuyan çocukların bir eksiği olmasa gerek. Tam tersine fazlası olabilir.
Hayır, hiçbir eksik yok. Fazlası var. yirmi altı ülkeyle yetmiş tane e, fakülteyle ve yüz otuz programla anlaşmamız var bizim Amasya Üniversitemizin.
Gerçekten mi? Bu etkileyici bir rakam aslında.
Tabii çok ciddi bir rakam.
Evet.
Bu öğrencilerimizi aynı zamanda bu projelere zaten ortak ediyoruz ve bu iletişimi sağlıyoruz. Aynı zamanda Yükseköğretim Kurumumuzun bize göreve gelirken verdiği e, işaret doğrultusunda biz mesela Big Data dediğimiz büyük projeyi bitirdik. Hı. Amasya Üniversitesi olarak şu anda yüzde yüz başarıya ulaştık. Mesela engelsiz üniversite olma yolunda yüzde doksanlık bir başarımız var.
Hı.
on altı tane e, engelsiz e, bayrak ödülümüz var. Sadece bir mavi bayrağımız kaldı. Nasipse bu yılda mavi bayrağı alarak bunu yüzde yüze tamamlayacağız.
Nedir mavi bayrak?
Mavi bayrak üniversitede artık engelsi, engelli olan öğrencilerimizin yüzde yüz her yere erişilebilirliğini sağladığı son bayraktır.
Müthiş.
Kaleye diktiğimiz son bayraktır ki burada e, yüzme, su sporları, havuzlar, fitness salonları da devreye girer. Biz inşallah bu yıl yüzde yüze ulaşacağız mavi bayrağı da alarak. Hı. Ki biz bu anlamda mesela yapay zekayı da kullanıyoruz Cem Bey. Yapay zekada da bu hususa yüzde doksan oranına geldik. Ee, mesela mis chat'imiz var. Ee, misket elmanın misiyle chat programının chatini birleştirdik.
Harika.
Artık bir mis chatimiz var. Bunu e, videolarda zaten
Ne hedefliyorsunuz orada hocam? Nasıl bir öngörünüz var? Yani yapay zekanın e, gençlerin bundan sonraki tercihlerine, hayatlarını, yaşama biçimlerini, tüketim biçimlerini, gençlerin düşünce yeteneklerini geliştirmesi açısından soruyorum bunu. Yapay zeka hayatımıza, gençlere, eğitime ne katkı sağlayacak? Nasıl görüyorsunuz geleceği?
ee, sevgili Cem Bey, şunu ifade edeyim ki eğer biz yapay zekayı biz kendimiz kontrol altında, kontrolümüz altında tutamazsak yakın bir tarihte yapay zeka bizi ve komple hayatımızı kontrol altına alacak.
Hazırlanıyor mu bunun için üniversite?
Evet, biz hazırız. Amasya Üniversitesi hazır ve bu hususta bilhassa sağlık bilimlerinde e, biz iyiyiz. Sağlık bilimlerinde yapay zeka ile ilgili yüksek lisans ve doktora programlarımız var. Ve yakında e, gerek mimarlık, gerek mühendislik, gerekse tıp fakültesinde yapay zeka ile ilgili e, programları açıyoruz. Hatta şunu söyleyeyim size, mesela İlahiyat Fakültesinde dini ilimlerde de yapay zekayı kullanıyoruz. Yani pek çok arama motorunu e, yapay zeka ile işler hale getiriyoruz. Yakında Amasya Üniversitesi'nin sayfasında bizim akademik kepini giymiş misket elma, mischatimizi göreceksiniz. Ve üniversitemizle ilgili, üniversitemizin istatistikleriyle ilgili bütün bilgileri ona soracaksınız. O da sesli yanıt sistemiyle size cevap verecek.
Ee, kaç fakülte ve akademik birim var? Ee, sizin e, aslına bakarsanız eminim rektör olarak üniversiteyi taşımak istediğiniz bir hedef, bir nokta, e, ilerisi için kafanızda kurguladığınız e, bir başarı kriteri vardır.
Evet. Evet efendim.
Nedir tam olarak üniversitenin temsil ettiği hedef?
Efendim şu anda dokuz fakültemiz var. En son e, Güzel Sanatlar Fakültemiz e, hediye edildi. E, dokuz fakültemiz var, sekiz meslek yüksekokulumuz var. Fen, sağlık ve sosyal olarak üç tane enstitümüz, bir de yabancı diller yüksekokulumuz var.
Bununla beraber dokuz tane de araştırma uygulama merkezimiz var ki öğrencilerimize hizmetle e, meşgul altyapı. Ki en son kurduğumuz mesela kent arşivini kurduk. Amasya'nın artık bir tarihi silüetini çıkarıp Amas, Amasya ansiklopedisi yapmak istiyoruz.
O kadar güzel bir şehir ki hocam Amasya. Yani bu arşivi kurmanızı ben özellikle tebrik etmek isterim. Muazzam, müthiş, yani içinde gezinirken bile insanın kendisini bir film dekorunun içinde hissettiği bir yer.
Evet.
Bir de üstüne tarih, kültür, geçmişten miras devralınan bir kadim bilgi. Mü- müthiş gerçekten, çok etkileyici.
Yani biz artık masa başında oturup kendisine veya belirli sınırlı sayıda insana hizmet üreten akademisyenden ziyade bulunduğu şehri yücelten akademik çalışmalar yapmak istiyoruz. Şu anda kent arşivinin zaten tarih, folklor, sanat, sanatın kendi içindeki birimleri, bilhassa Amasya'da meşhur olmuş sanatlar, hat, ebru, tezhip, musiki gibi sanatları özellikle ön plana çıkarıyoruz ki bu arada Amasya'nın o huzuru seven, irfanlı insanları da bilhassa kıyafetler açısından bize sandıklarını açıp bunları hediye ediyorlar. Biz yakında çok büyük bir Amasya Kent Arşivi kuracağız. Özellikle bunları da insanımıza paylaşmak istiyoruz. Çünkü bir müddet sonra geçmişini bilmeyen ve geçmişini unutan toplumların geleceği inşa etme gibi bir gayreti de olmuyor Cem Bey. Dolayısıyla biz ilmin kapısı olan üniversiteyi bu anlamda öncelikle Amasya ve Amasya özelinde ki zamanda Gök Medresemizde, Mimarhanemizde, diğer medreselerimizde malumunuz sekiz tane medrese, sekiz tane Darül Kurra ve üç tane de Darül Hadis'le olan bir Amasya'yı evet biz tekrar e, kaldığı yerden daha yüceltmek, daha üst noktalara getirmek istiyoruz ki bizim fonksiyonumuz sadece Amasya insan yetiştirmek değil.
Doğru, doğru, doğru. Tabii tabii, tabii tabii tabii. Tabii tabii. Şehzadeler şehri.
Öncelikle ülkemize ama daha büyük çapta insanlığa güzel insanlar yetiştirmek istiyoruz.
Çünkü zaten üniversitenin de amacı o olmamalı mı hocam? Yani ben genellikle hep şunu düşünürüm.
Kesinlikle.
Yani genellikle üniversiteler hep kalabalık, yoğun, ticaret hayatının olduğu, ekonomik nabzın attığı yerlerde kurulur ya.
Evet. Kesinlikle.
Bundan da hani övünç duyulur. Ben tam tersine olmazdı.
Zaten hedef bu olmasaydı adımız üniversite olmazdı. Üniversal bir şey bu.
Üniversitenin girdiği yeri değiştirme, sosyal yaşamı değiştirme, oranın halkına bile katkı sağlama, e, dinamizm katma gibi bir sorumluluğu var. Üniversiteyle birlikte toplum da dönüşür aslında olumlu yönde.
Kesinlikle biz, biz mesela bu anlamda çok büyük bir adım attık. doksan yedi ciltlik, büyük ciltlik, e, yaklaşık Amasya'nın beş yüz elli yıllık tarihini içeren Amasya Şer'iye sicilleri var. Allah nasip ederse bu doksan yedi cilt başladı. Şu anda Fen Edebiyat Tarih Bölümümüz çalışıyor. Bütün akademisyenlerle e, yıl sonunda elimizde olacak. Yani bütün tarihimizi, geçmişimizi bileceğiz. Yani diğer yandan Sultan Beyazıt Camii'nin yanında İmaret'te e, İmaret Bilim Kültür Sanat Merkezi açtık. Orada Peygamber Efendimizle ilgili hatların sergilendiği ve ayrıca yan tarafında seksen iki kişilik özel bir konferans salonu yaptık.
Peki toplamda dört yıllık bir dönem geçirecek, üniversite yılı geçirecek öğrenci. Neden Amasya Üniversitesi'ni tercih etsin? Sizin cevabınız ne olur? Neden Amasya Üniversitesi ona ekstra bir şey katar diye düşünürsünüz?
Amasya Üniversitesi bir defa Amasya'nın içinde zaten ilmin, ilmin kendisi var, o ruh var. Aynı zamanda Amasya'da ilimler sanatla mayalanmış. Sanatla mayalanan e, ilimler her zaman insanın insanın tercih ettiği bir unsur olmuştur.
Harika.
Sanatla mayalanan bir ilme sahip olmak isteyen, sanatla mayalanan bir şehirde üniversite okumak isteyen, aynı zamanda velilerimiz için de huzurla, emniyetle, güvenle evlatlarını gönderebilecekleri, barınma sorunu olmayan, huzurlu ve güzel insanların yaşadıkları ve keyfiyet açısından, mahiyet açısından da kaliteyi hedefleyen bir üniversiteye bekliyoruz.
Müthiş.
Ve biz Amasya Üniversitesi değiliz. Biz Amasya Üniversitesi ailesiyiz Cem Bey.
Harika. Ben de o ailenin bir parçası olmak isterim gerçekten. Ee, Amasya'ya geldiğimde sizi ziyaret etmekten büyük mutluluk duyacağım.
Baş göz üstüne çok mutlu oluruz.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız ve bu perspektifi, bu vizyonu bizlerle paylaştığınız ve herkese de yol gösterdiğiniz için.
Biz çok teşekkür Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Estağfurullah.
Ee, Amasya Üniversitesi'ydi konuğum. Amasya'ya her gittiğimde e, etkilenirim. Amasya'nın geçmişten gelen dediğim gibi kadim bir kültürü, birikimi var. O birikimin içinde olmak, sanatla yoğrulmak ve şehrin o havasını, kendine özgü havasını solumak bir öğrenci için olsa olsa şans olabilir. Ve o şansı iyi değerlendiren bir öğrencinin de geleceğe dair çok iddialı bir e, yurtsever olarak yaşamını sürdürmesi hiç kimse için sürpriz olmaz. Amasya Üniversitesi bence üzerinde durulması gereken bir yer. Ben Cem Seymen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.